İnsan olarak yaratıcıyı anlamak istiyoruz fakat nasıl? Hadi beraber inceleyelim. İnsan, sınırlı algısıyla ve ardışık düşünme biçimiyle bu sonsuz gücü nasıl kavrayabilir? İşte bu soruyu somutlaştırmak için bir film metaforu kullanabiliriz. Örneğin, Titanic filmini izliyorsunuz. Yani toplam süresi yaklaşık 3 saat 15 dakika. Film yaklaşık 280 bin kareden oluşuyor. İnsan bu kareleri ancak ardışık olarak görebilir. Bir kareyi izler, sonra diğerine geçer ve her seferinde yalnızca bir kareyi kavrayabilir. Önceki kare geçmişte kalır, sonraki kareyi görmek için beklemek gerekir. Algımızın sınırı budur. Bugün yapay zeka, insan ile ardışık algı arasındaki farkı anlamamız için iyi bir örnek sunuyor. İnsan bir metni satır satır okurken, yapay zeka milyonlarca kelimeyi ve veriyi aynı anda tarayabilir ve çok kısa sürede sonuç üretebilir. İnsan bunu gözlemleyince hızlı okuyor, hızlı hesap yapıyor der ama bu yorum gerçek kapasitenin çok küçük bir kısmını gösterir. İnsan, kendi sınırlı algısıyla değerlendirme yapıyor. Film metaforuna geri dönelim. İnsan ardışık kareleri izlerken bir mekanizma düşünün ki tüm kareleri aynı anda şeffaf ve bütüncül şekilde görebiliyor. Her kareyi önden, arkadan, üstten, alttan, sağdan ve soldan görebiliyor. Her bir kare için ayrı gözleri var. Bu mekanizma 280 bin kareyi aynı anda görebiliyor, her detayını, ilişkilerini ve yapısını kavrayabiliyor. İnsan böyle bir bakışı anlamaya çalışsa bile nasıl gördün diye soramaz. Çünkü kapasitesi sınırlı. Modern fizik de bunu destekliyor. Işık hızına yaklaşan bir cisim için zaman yavaşlar. Işık hızına ulaşan bir varlık için zaman durur. Algı ve işlem kapasitesi arttıkça zamanın akışı da farklı şekilde deneyimlenir. İnsan, sınırlı algısıyla zamanı ardışık yaşar. Üstün bir bakış açısı için ise tüm kareler, tüm olaylar tek bir anda görünür ve anlaşılır. İnsan ardışık bloklarla anlam üretir, yapay zeka paralel işlem yapabilir. Ancak üstün bir sistem veya bilinç, tüm süreci tek bir anda ve şeffaf bir bütün olarak kavrayabilir. İnsan için zaman ve ardışıklık sınırlıdır. Üstün bir bakış açısı için bu kavramlar yoktur. Allah'ın bakışı ise her şeyi aynı anda, başından sonuna, tüm detayları ve olasılıklarıyla görür. Bu, insanın kaderi bilmemesi, geçici dünyayı anlaması, ebedi hayatı kavrayamaması ve Allah'ın sonsuz kudretini idrak edememesi anlamına gelir. İnsan sınırlıdır, acizdir. Allah ise sonsuzdur. Her şeyi aynı anda bilir ve idare eder. İşte film kareleri ve yapay zeka metaforu, insan ile Allah arasındaki kapasite farkını somut bir şekilde anlamamıza yardımcı olur.